Herkese merhabalar. Bugün humus yapacağız. Önce nohutlarımı haşladım ve kabuklarını soydum. 1,5 su bardağı kadar nohutum var. Şimdi nohutumun içerisine bir tane limon suyu ilave ettim. Bir tane sarımsak bırakıyorum ve 1,5 yemek kaşığı tahin ilave ediyorum. Benim tahinim çifte kavrulmuş. Biraz daha baskın bir tadı var. Şöyle yarım çay kaşığı kadar kimyon, hatta biraz daha alayım. Kimyon. 2 çay kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. Şimdi bunu iyice robottan çekeceğiz. Şimdi bir tadına bakayım. Birazcık su ilave edeceğim. Biraz da tahin ilave edeceğim. Biraz ilave ediyorum. Şimdi değişiklik yapalım. Ben içerisine şöyle birkaç tane ceviz atacağım. Çok yakışacak eminim. İlk defa deniyorum bunu. Vitaminli bir humusumuz olsun. İşte humusumuz hazır.